Hesaba çekmek durumundayız. Kendimiz için bir amel defteri oluşturmak durumundayız. Böyle hatıralarımızı yazdığımız günlüklerimiz oluyor ya, tabiri caizse günlük günahlarımızı ve sevaplarımızı yazacağımız bir defter oluşturalım. Bugün yaptıklarım iyilikler ama sadece ben bileceğim. Bugün yaptığım kötülükler. Şöyle bir hesap, kendimize göre bir amel defteri oluşturalım değerli kardeşlerim. Eğer bir başarı elde ettiysek o hayatta, bir başarı elde ettik kendimize göre. Düşünüyoruz ki Kur'an'ın ve sünnetin öngördüğü ölçüler çerçevesinde başarılı bir hayat yaşıyorum diye bize bir kanaat geldi. Onu da kendimizden bilmeyeceğiz. Nasr suresi var değil mi? Sürekli okuduğumuz İzâ câe nasrullâhi vel feth. Her zaman okuduğumuz. Orada fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu. Size Allah'tan bir nusret geldiği zaman, bir başarı geldiği zaman o başarının kendinizden değil de Allahu Teala tarafından size bir ikram olduğunu düşünün. İslam'ı ölçü budur, İslam'ı ahlak budur. Ben kendim başardım, kendim yaptım, ben şu kadar zekiyim, ben bu kadar e, şöyle çalışkanım dememek lazım. Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki o başarı Allah'tandır. Bu başarıyı elde ettiğiniz zaman fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu. Allah'ı yücelt. Allah'ın sana vermiş olduğu ikramdan dolayı onu yücelt ve bu başarıya giderken, o yolda yürürken bir takım kusurların, günahların da olduysa bundan dolayı da Allah'a tövbe ve istiğfar et. Tövbe ve istiğfar et. İşte ölçü budur değerli.